Ermenistan'ı ziyaret eden ve buradan Karabağ'a girmek için sözde akredite yaptıran Fransız gazeteciler, Rus barış güçleri tarafından akreditasyon yapma yetkisinin Azerbaycan'da olması nedeniyle Karabağ'a geçişlerine izin vermedi. Ermenistan'ın eski Vatikan Büyükelçisi Mikael Minasyan, birkaç gün önce Fransa'nın eski belediye başkanlarından birinin liderliğindeki bir grup gazeteci ve tanınmış kişinin, Karabağ'ı ziyaret etmek ve orada neler olduğunu görmek için Ermenistan'ı ziyaret ettiğini söyledi. Minasyan, Ermenistan'da akredite olan gazeteciler ve grubun, Hankendi'ye giderken Laçin koridorunda Rus barış güçleri tarafından durdurulduğunu ve nereye gittiklerinin sorulduğunu kaydetti. Minasyan, gazeteciler akreditasyonlarını göstererek Karabağ'a gittiklerini söyleyince barış güçleri bunun imkansız olduğunu, Azerbaycan topraklarına gittiklerini ve Ermenistan'daki akreditasyonun geçersiz olduğunu söylediler. Yapacak hiçbir şeyi kalmayan heyet, Erivan'a döndü ve Fransız Büyükelçisini bilgilendirdi. Fransa Büyükelçisi Jonathan Lecourt, gayri resmi olarak Paşinyan ile iletişime geçti ve ne olduğunu öğrenmeye çalıştı. Buna cevaben Paşinyan, on bir Ocak'ta uluslararası medyanın Azerbaycan'da akredite edilmesi konusunda bir anlaşmaya varıldığını ve bu konuya genel olarak müdahale edilmemesinin daha iyi olacağını söyledi. Fransız Büyükelçinin sessiz kalmaktan başka seçeneği yoktu dedi. Tarihsel adaleti yeniden tesis eden Azerbaycan'ın Ermenistan'ın herhangi bir kışkırtmasına göz yumacağına şüphe yok. Son aylarda yaşanan olaylar da Azerbaycan'ın karşı tarafın tüm faaliyetlerini yakından takip ettiğini ve zamanında müdahale ettiğini gösteriyor. kırk dört gün süren Karabağ Harekatı'na katılan Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin istihbarat taburunun komutanı Vova Vartanov, bin dokuz yüz doksan iki ile bin dokuz yüz doksan dört arasındaki zaferin kendilerine güvence verdiğini söyledi. Yenilen Azerbaycan ordusunun geliştiğini, yolsuzlukla mücadele ettiğini, reformlar yaptığını, yeni tür birlikler oluşturduğunu ve bunlara çok para harcadığını ifade eden Vartanov, sonuç olarak, bizim elde edemediğimiz bir avantaj elde etti. Sözde Karabağ ordusunun uçağı olmamasına rağmen Ermeni ordusunun uçakları vardı. Türk ordusunun çatışmaya karıştığını gördük ve üçüncü Çöl ordusunun Ermenistan'a olası bir saldırı yapmasını bekledik. Gürcistan'la bu kadar olumlu bir ilişki varken yüz ikinci Rus üssünün harekete geçebileceğinden emin değildik, yani Rus kuvvetlerinin Gürcistan'dan Ermenistan'a transferini öngörüyoruz. Dolayısıyla böyle bir durumda Karabağ'a hiçbir Ermeni askeri birliği hareket etmedi. Bu arada Başbakan seferber olmakla suçlanıyor ama Karabağ'a düzenli asker göndermedi. Gönüllü birimler oraya gönderildi. Özellikle askeri birlik haline gelen taburumuz tamamen gönüllülerden oluşturuldu dedi.
Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin sadece topçu birliklerinin Şuşa'ya girmesi nedeniyle Başbakan Paşinyan'ın çok korktuğunu ifade eden istihbaratçı Vartanov, bir buçuk gün beklemek zorunda kaldık ve yağmurlar başlayacaktı. Bu durumda Hadrut'tan Şuşa'ya iletişimi ve güvenliği sağlamak mümkün olmayacaktı. Ermenistan Başbakanı'nın sindirilmesinin ana kozu Şuşa'nın yakalanması o zaman işe yaramaz. Başbakan daha ölçülü veya cesur olsaydı, bu utanç verici anlaşmayı on Kasım'da imzalamazdı diye konuştu. Azerbaycan'ın Şuşa'yı almasının ardından Ermenistan Genelkurmay Başkanı Onik Gasparyan ve ayrılıkçı Arayik Harutyunyan'ın savaşı durdurmakta ısrar ettiğini ifade eden Vartanov, çünkü Hankendi çökerse yirmi beş bin asker kuşatılabilirdi. Ancak Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri Şuşa'ya girmeden önce bu konuda ısrar ettiler. Askeri açıdan ve Dağlık Karabağ halkının gelecekte hayatta kalması için Şuşa yerine Hankendi'yi teslim etmek daha uygun olacaktır. Laçin, Kelbecer, Ağdere ve Şuşa bölgelerinin bir kısmını tutmak, bu dağlık alanları geride bırakmak, ovadan uzaklaşmak ve dağlara çıkmak gerekiyordu. Bu durumda Ermenistan Karabağ'ın arkasında duracaktır. Bu durumda Karabağ, buradaki müttefikimiz olan Rusya'ya insani gerekçelerle değil kişisel çıkarlara daha az bağımlı olacaktır dedi. Vartanov, askeri politik liderliğimiz ya dar görüşlüydü ya da korkaktı. Ancak askeri açıdan bakıldığında, Ermenistan devletinin veya Azerbaycan devletinin tamamen çökmesine yol açmayan askeri operasyonlar gerçekleşmedi. Sadece bir teslimiyet eylemi oldu. Askeri operasyonlar devam ederse birçok şey değişirdi dedi. Azerbaycan'ın işgal altındaki Hocalı kentinde ayrılıkçı Ermeniler, evsiz Ermeniler için iki bin kişilik yeni yerleşim yeri inşa etme kararı aldı. Karabağ'daki sözde ayrılıkçı suç rejiminin liderinin özel elçisi Boris Avakyan, evsiz Ermeniler için yeni bir yerleşim yeri inşasını açıkladı. Avakyan, ayrılıkçı Ermenilerin lideri Arayik Harutyunyan'ın onayı ile iki bin kişilik yeni yerleşim yeri projesinin onaylandığını söyledi. Ayrılıkçı rejimin yasadışı bölge idaresi bakanı olarak kabul edilen Ayık Kanumyan, Hocalı bölgesindeki Tazabina köyü yakınlarındaki Noriçyuk adlı on hektarlık bir alana yerleşimi inşa etmeyi teklif etmişti. A B D Başkanı Biden, eski Başkan Donald Trump'a düzensiz davranışları nedeniyle istihbarat raporlarına erişimin sağlanmayacağını belirtti. A B D Başkanı Biden, onun istihbarat raporlarına erişime ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Bunun ne faydası olacak, ifadesini kullandı. Trump'ın düzensiz davranışlara sahip olduğunu kaydeden Biden, hassas bilgileri sır olarak tutma konusunda Trump'a güvenilemeyeceğini öne sürdü. A B D'de başkanların görevi sona erdikten sonra da istihbarat briefinglerine sürekli erişim hakkı geleneği bulunuyor.
New York Times'a göre, Trump'a bu erişimin verilmemesi A B D tarihinde ilk olacak. Trump, üç Kasım iki bin yirmide başkanlık seçimlerini kazanan Biden'ı haftalarca güvenlik ve istihbarat briefinglerine dahil etmeyerek başkanlık devir sürecindeki geleneği bozmakla eleştirilmişti. Şanlıurfa'da Göbeklitepe yakınlarındaki tarlada bulunan toprağa saplı metal bloğun sırrı çözülmeye çalışılıyor. Kent merkezine yaklaşık yirmi kilometre uzaklıkta, Göbeklitepe Ören Yeri yakınlarında yer alan Örencik Mahallesi'ndeki tarlada, yaklaşık üç metre yüksekliğinde, bir metre genişliğinde, toprağa saplı metal blok bulundu. Tarla sahibinin durumu bildirmesi üzerine bölgeye gelen jandarma ekipleri, bloğun çevresine şerit çekerek önlem aldı ve inceleme yaptı. Göktürk alfabesiyle gökyüzüne bak, ayı gör ifadesinin yazılı olduğu metal bloku görmek isteyen çok sayıda vatandaş da bölgeye geldi. Örencik mahallesinde yaşayan tarla sahibi Fuat Demirdil, sabah tarlasına geldiğinde toprağa saplı metal bloku fark ettiğini, durumu jandarmaya bildirdiğini söyledi. Mahallece çok tedirgin olduklarını anlatan Demirdil, metal bloğun arazisinden kaldırılmasını ve kim tarafından tarlasına getirildiğinin belirlenmesini istedi. Mahalle sakini Musa Kaçar da metal bloku gördüklerinde çok korktuklarını ifade ederek, yetkililerin olayı aydınlatmasını beklediklerini söyledi. Metal blokla ilgili güvenlik güçlerinin önlemi sürerken, tarlaya nereden ve nasıl getirildiğine yönelik ayrıntıların tespiti için incelemeler devam ediyor. Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin, metal bloğun bulunduğu bölgede inceleme yaptı, görevlilerden ve mahalle sakinlerinden bilgi aldı. Erin, işin ehli olan uzmanlar incelemesini yapıyor. Kısa süre içerisinde ne olduğuyla ilgili açıklama yapılacak. Biz de merak ediyoruz ne olduğunu, dedi.